Hepinize yeni bir videodan merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Bir önceki gün hatırlıyorsanız bir Oreads'ta Bow piyasaları diye bir video başlatmıştım. Gerçekten güzel bir ilgi alaka, beğeniler geldi videoya. Çok teşekkür ederim öncelikle. Bugün de onun bir varyasyonu olan Priest versiyonunu yapacağız sevgili dostlar. Bir tık daha uzun olabilir bu video çünkü Priest itemları biliyorsunuz Int ve STR olarak ikiye ayrılmaktadır. Şöyle hızlıca bir başlayalım istiyorum sevgili dostlar. Bu arada sadece pazarda olan itemlara bakıyoruz. Hani bu Dark Knight silahları vesaire bunları bakmıyoruz dostlar. Bilginiz olsun. Şimdi efendim ilk başta bir STR Pre'nin ihtiyacı <laughs> olan itemlardan bir tanesiyle başlayalım dostlarım. Nedir onlar da? MP rekler. Şöyle Large Breaker'ların artı altıları 24 M'den pazarda mevcut sevgili dostlar. Bunları bu fiyatlardan bulabiliyorsunuz. Biliyorsunuz bu yeni kombinasyon var STR Priest'lerde. İşte Hanguk takıp Lycon Hammer takıyorlar yanlarına. Onlardan da bahsedeceğim. İlk itemimiz Large Breaker artı 6. 24 M'den pazarda mevcut sevgili dostlar. Şöyle hızlıca sizlerle birlikte Iron Impact'lere bakalım bir. Ne kadar fiyatları bunların da. Artı 7'leri, artı 1 Rabbit'leri 24 M'den pazarda mevcut sevgili dostlar. Şöyle artı 8'lerine baktığımız zaman 160 M'den pazarda bulabiliyorsunuz bunları da. Artı 9'ları da 825 M'den pazarda mevcut sevgili dostlar. Şöyle bir adet var. Bir adet daha var. O da 850 M'den fiyatını koymuş. Ama ortalaması 8, yani 800 ile 820 M arası arkadaşlar. 850 yazan biraz fazla koymuş arkadaşlar. Büyük ihtimal tekti. Gece pazar attı, ardından birisi daha koydu. Ama asıl fiyatları bu şekilde sevgili dostlarım. Şöyle Hellbreaker'lara bakmak istiyorum sizlerle birlikte. Bakalım bunların fiyatları ne kadarmış acaba? Şöyle artı 7'leri 76 M'den pazarda, artı 8'leri 350 M'den pazarda, artı 9'larını da 15 GB'den pazarda bulabiliyorsunuz. Yani zaten ben server'a geleli bir 17-18 gün oldu arkadaşlar. 9 Hellbreaker'ların fiyatları neredeyse hiç değişmedi diyebilirim. Hep bu bantlarda işte 15, 15,5, 16 pazarda bulabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi pazarcılarla görüşürseniz işte bir yardımcı olurlarsa 15 GB'ye falan dümdüz bu itemları bağlayabilirsiniz sevgili dostlar. Bir diğer itemimize geçelim birlikte. Şöyle Virinonları da göstermek istiyorum. Bunları da soran olmuştu. Yayınlarda da özellikle çok fazla soran vardı. Şöyle 7 Weak Dwarf Virinonlar arkadaşlar 411 M'den pazarda mevcut. Şöyle fiyatlarını görebilirsiniz. Artı 8 en uygun Sweet Kiss Virinonlar ise 191 AP'li bunlarda. 12.5 GB'den pazarda sevgili dostlar. Yani bunların normal Chaos vesaire bu varyasyonları da var. İşte Undef vesaire. Şu an pazarda bir tane var ama normalde gün içerisinde bu itemları da çok rahatlıkla bulabilirsiniz sevgili dostlar. Biliyorsunuz yeni bir varyasyon olan bu Hanguk Sword ve yanına Lycon Hammer İkilileri de mevcut artık oyunlarda. STR Battle Priest'ler bunları kullanıyor arkadaşlar. Şöyle artı 7'leri 35 M'den pazarda mevcut. Artı 8'lerini 124 M'den bulabiliyorsunuz. Artı 9'ları da 690 M'den bu şekilde pazarda mevcut. Bunların yanına şöyle Lycon'lara da bir bakalım ne kadarmış bakalım fiyatları. Şöyle artı 3'leri 145 M'den başlıyor bunların da. Artı 7'leri 470 M'e kadar çıkmaktadır dostlar. Artı 8'leri zaten şu an için pazarda yok. Bunları da kullandığınızda bir tık durability'leri daha düşük oluyor ama MP bakımından çok ciddi bir fayda sağlıyor size. Yani MP'niz gitmiyor gibi bir şey. Atağınız da gayet yüksek oluyor. Bilginiz olsun. Bunlar da tercih edilen kombinasyonlar arasında arkadaşlar. Şöyle Int Battle Priest silahı olan Royal'leri de göstermek istiyorum sizlere. Artı sıfırları 4 GB'den pazarda sevgili dostlar. Artı 6'ları 9 GB, artı 7'leri ise 15 GB'den pazarda bulabiliyorsunuz. Bunların yanına yardımcı olarak da şöyle Lupus Hammer'ları size göstereyim sevgili dostlar. Sıfırları 675 M. Şöyle artı 5'leri 789 M. Artı 6'sı 950 M. Artı 7'leri 14 GB arkadaşlar. Bunların biraz daha yüksek biliyorsunuz. Int bonusları da çok ciddi. Yani Lycon'un artı sıfırını 140 M'den bulabiliyorken işte Lupus girdiği için işin içine Int Battle Priest itemları bir tık daha pahalı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi diğer bir Int Battle Priest item'ına bakmak istiyorum sizlerle. Smite Hammer'lar. Bunlar da çok fazla kullanılan. Şöyle artı altılarından değil de direkt artı 7'lerinden başlarsak daha mantıklı olur. 62 M'de pazarda mevcut artı 7'leri. Şöyle artı 8'leri de 450 M'den pazarda bulabiliyorsunuz sevgili dostlar. Şöyle varsa Holy Animor'lara da bakmak istiyorum bir. Biliyorsunuz bunların özellikleri işte MP Recovery bonusları var bunların da. Biraz daha atakları düşük smite'lara göre ama MP Recovery bonuslarından kaynaklı ciddi bir MP artışı sağlıyor size dostlar. Hadi bakalım bir diğer item'ımıza geçelim. Ve arkadaşlar bir diğer göstermek istediğim item sizlere Mirage'lar. Biliyorsunuz Mirage'lar da STR Battle Priest'in özellikle çok fazla kullandığı bir item'dır. 15 M'den pazarda mevcut artı bir rebirth'leri. Artı 8'lerini 98 M'den bulabiliyorsunuz. Artı 9'ları da 7 GB arkadaşlar. Hatta ona istinaden şöyle bir tane de 2 atak fazla artı 11 Exceptional Mirage da pazarda mevcut arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet tabi Priest dedik, yanında kalkan olmaz. Normalde sadece silahları gösteriyoruz ama ben kalkanları da ufaktan bir göstermek istiyorum sizlere. Şöyle adagaların sıfırları 1 GB'den pazarda, 7'lerini ise 549 M'den bulabiliyorsunuz arkadaşlar pazarda. Şöyle Gaps'lara da bir bakmak istiyorum. Gap Blessing'lerin sıfırları 93 M'den pazarda. Şöyle artı bir Rebirth'leri 190 M'den pazarda mevcut arkadaşlar. Şöyle Adamantların sıfırları biraz daha pahalı. 380 M'den pazarda mevcut arkadaşlar.
Şöyle artı 1 Rabbit'leri ve artı 7'leri ise 12 GB'den pazarda mevcut. Buna istinaden yanında bir tane de klasik bir kalkanımız olan benim de şöyle kullandığım DS'yi göstermek istiyorum. Artı 7'leri 51 M'den pazarda mevcut bulabiliyorsunuz. Şöyle artı 8 kombinasyonlarını da 230 M'den pazarda rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Normalde artı 9'ları da bunların pazarda arkadaşlar. Onlar da böyle bir 10 GB, 11-12 GB bandında fiyatları seyrediyor arkadaşlar. Yani burada arkadaşlar ben sizlere şimdi genelde bir STR Battle Priest'lerin çok fazla kullanıldığı itemları göstermek istedim. Yani bu topa çok fazla item da ekleyebilirsiniz isterseniz. Benim şu an gösterdiğim klasik standart bir STR BP'nin kullandığı itemlardır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arada başka itemlar da olabilir ama en çok güncel kullanılan, yani herkes tarafından yapılan edilen itemları göstermek istedim ben size. Umarım server'a başlamayı düşünen arkadaşlara bir yardımcı olur veya server içerisinde oynayan arkadaşlara. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum videomu. Lütfen beğeniyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olabilirsiniz aşağıdan da ücretsiz bir şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlar.